Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mr. RedGamer ve yanımda Mr. Blue Gamer var.
Ben varım kanka ya, söylemedim işte.
Sen de mi girdin?
Kanka evet.
Bro.
Kanka.
Evet arkadaşlar yine yani vereceğim eline. Bu sefer
Aynen verecek.
adam değil çünkü.
Kanka ya. Beyler bu bilerek diye.
Bu kanka.
Helal.
Adam değilsin.
Ha ha ha.
O değil de ben oradan nasıl kurtuldum?
Aynen kanka, nasıl kurtuldun?
Tek açtım kanka.
Sırrın nedir kanka? GG.
Eli saldım arkadaşlar.
Aha.
Aziz adam değilsin Aziz, bekle.
Kendimi göremiyorum ki.
Ana bot almış.
Kanka ben kendimi göremedim orada.
Ben de
Kanka bana ne oldu?
ben çağırırım.
<laughs> Kanka sana oldu, bana da oldu.
Yuvarlandın kanka. Hayır. Lan ben diyorum ne oluyor? Harekete basmıyormuşum lan demek ki.
Demek kanka.
Aziz adam değilsin. Tamam mı? Abicim sana sallıyordum, bir daha salmayacağım, görürsün.
Aha.
Tamam lan. Aziz ödeteceğim bunu sana. Sen görürsün kanka. Abi sen bu botu hard mı aldın ya? Onları zaten bug'ı gördün mü?
Evet.
Ya abi sokun.
Kanka böyle şeyler demiyoruz.
Ya abi ne kadar GG'siniz.
Göstereceğim sana izleyi. Gel gel.
Hadi hadi gel.
Şimdi arkadaşlar kanka ben mouse'u kırmızıya almışım, o yüzden oynayamıyordum.
Ya abi.
Şimdi yeşil aldım kanka, mouse'un rengini yeşil yaptım.
Kanka mouse'la alakası yok ki bu oyunun.
Var kanka.
Kesin kanka. Kanka şansımız nasıl bir şey bizim?
O bot da zaten tam bir şero kanka.
Kanka çok yanlış yere girdim. Kanka ya ne yapıyorsun sen? Kanka yalnız bu bot fena oynuyor.
Sorma kanka ya.
Kanka botan olmuş böyle. Uf. Kanka fena şeyler yaptı orada.
Abi o bot benden iyi oynuyor lan. Ha hard aldın değil mi sen bu botu?
Hayır kanka. Kanka medium var bir de easy var. Bu medium olan galiba.
Hard da var oğlum.
Hard yok kanka.
Var kanka.
Yok kanka.
Var kanka.
Kanka hard almadım.
Tam bir mal ya. Aziz.
Lan! Kanka orada erken bastım geriye. Kanka elime veriyorsun.
Öyle olması lazım.
Kanka helal. Winner.
Proyum.
Kanka bu arada ezan okunuyor.
Proyum.
Lan kanka ben kendimi fark edemiyorum.
O kadar mal mısın?
Oğlum kendimi göremiyorum dedim ya.
Abi çok güzel, üstten bir tane füze geliyor ya.
Kanka sen bende var ya titreye titreye gittin az önce. Hala öyle gidiyorsun.
Kanka ezan okunuyor bizim ya.
<laughs> Helal kanka.
Easy loves.
Tamam kanka.
Ya ben videoyu kapatmışım ya. Buna gel.
Kanka niye kapatıyorsun?
Kanka bilmiyorum.
Kanka bir daha başla.
Kanka bana ne?
Tamam kanka başla.
Tamam kanka.
Bir devam edelim.
Abicim workshop yapma ya.
Kanka. <laughs> Kanka bilerek kullanamıyorum ya.
Tam bir malsın.
Kanka son anda yetişti. Lan! Oğlum azıcık daha ilerlesene ya.
İlerledim kanka zaten.
Kanka ben. Kanka senin pro olduğun map'ler geliyor hep ya. Bilmediğin map yok mu senin burada?
Ha botlarımı almıyorum.
Bilmiyorum kanka.
Uhu.
Böyle bir bug var dediğimiz gibi. Çok güzel.
Ben bulmuştum.
Kanka kafama düştü. Kanka o bug'ın kafama düşürme puanı aldın mı?
Abi yanlışlıkla attım. Abi tam bir malsın.
<laughs> GG.
Lan yürü.
Lan Allah sizin etmesin ya.
Abi senin için bırakmıştım o bombayı ya.
Kanka orada biri beni çekti. Çekmez olaydı. Kanka o bot malladı. Mala bağladı.
GG kanka. Ah kendi bombam. Sanki dün koymuş gibi hatırlıyorum. <laughs> Abi.
Kanka çok iyi oldu bu.
Çok iyi oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Kanka ya.
Bizde proluk böyle.
<clears throat>
Gel buna. Abi lan gel gitme ona ya.
Kanka tamam pardon, yanlışlıkla bastı. Kanka yalnız o konuşmadan kurtulduğumuz farkında mısın?
Aynen aynen, o çok güzel oldu bir kere.
<laughs> Arkadaşlar bizim bir konuşma türümüz vardı yanlışlıkla kanka manka. Sonunda ondan kurtulduk.
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka bak yapma, sarmayın bak.
<laughs> Abi o başlayınca durmuyor bir kere. Abi nasıl yırttım gördün mü?
Ben de onu diyorum işte. Aynen kanka ben de yırttım. Lan! Kanka ne oluyor sana? Kanka güzel gidiyorum. Şimdi öleceğim.
Ama abicim.
Kanka tek sana denk geldi. Lan! Kanka ya.
Abicim niye tek bana denk geldi ya?
Bilmiyorum.
Abi botlar tam bir mal ya.
Aynen. Kanka izlemek çok tuhaf oluyor.
Aynen kanka.
Evet arkadaşlar şu anda botları izliyoruz. O mal çıktı.
Öyle yapacağını biliyordum, o yüzden bastım kanka.
Kanka yalnız son anda kurtulduğumun farkında mısın?
Evet.
Oley! Yere düştüm. Ha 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 ha.
Tam bir şerefsizsin kanka. Of!
Uf.
Aziz sen bir şerefsizsin kanka.
Kanka bekleyin beni. Yuvarlanıyorum orada. Kanka nasıl kurtuldum?
Bir dakika bekleyin Aziz. Bir dakika bekleyin Aziz yuvarlansın geliyor.
Kanka hedefim sendin.
Ananı satayım çıkamadım ya. Abicim dalga geçtiniz bildiğiniz orada ya. Ya Aziz bekle ya. Aziz tam bir şerefsizsin kanka. Var ya tam şerefsizin tamısın ya.
<laughs> Kanka işte böyle bu da.
Aziz yani şerefsizliğin örnek gösterebilecek adamlardansın yani.
Sağ kanka.
Tabi adam gurur duyuyor mesleğinden.
Kanka!
Geber öyle. Yine şerefsiz.
Kanka videodayım, ayıp oluyor.
Ha, sen onu geriye nasıl atıyordun bak ben yine unuttum onu ya.
Kanka ben dakikayı başlatmayı unuttum.
Oh be hepsi Aziz'e çarptı, çok mutluyum. Oh Aziz.
Lan!
Oh çok mutluyum.
İşte bu da ben ölünce mutlu olan bir insan.
Oraya sizi ben getirdim, ben aşağı düşüyordum ya.
Lan! Bir şey olmaz. Lan!
Oh.
<sighs> Ya arkadaşlar işte bu da böyle bir.
Oğlum buraya gel buraya.
Gelin kanka.
Ana.
Geldim kanka, tamam kısmı.
Küfür et, nefret ediyorum oğlum oradan lan.
Sus lan. Sus lan. Kanka bilmediğiniz mapler.
Hı?
Oley kanka. Kendi bombamı kendim atmak.
O bombayı ben atmıştım.
Biliyorum kanka. Biliyorsun ben bomba prosu olduğum için bombayı bana attı.
Yo. Sen bomba prosu değilsin, sen roket prosusun kanka.
Kanka aynen. Kanka ben niye zıpladım orada?
Onu kim yaptıysa Allah belasını verir.
Kim o acaba?
<laughs> Hadi gel hadi. Hadi. Hadi gidelim gel. Ay Allah belanı versin Aziz. Aziz Allah belanı versin.
Kanka dur dur.
Aziz'e acımak yok.
Kanka. Kanka duramıyorum gülmekten.
Aziz sus. Çık git buradan şerefsiz. Aziz öldür Aziz.
Kanka.
Aziz sırf seni öldürmek için var ya yapacağım bunu.
Kanka tamam. Kanka çok komiksin.
Kanka bir dakika benim bir işim var hemen geliyorum.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. İşi varmış. Gelecek. Evet arkadaşlar geri geldik. Kanka.
Kanka dur dur nereye? Bura.
Nere kanka?
Aziz'in map'i arkadaşlar.
Benim mi kanka burası?
Evet.
Arkadaşlar son el.
Aziz'in en iyi oynadığı map. Ama benden iyi oynayamayacak tabii ki de.
Benim mi kanka?
Çünkü Aziz ezik.
Sus lan sen. Kanka az önce nasıldı ama?
Şerefsizsin kanka. Şerefsizlik yapıyorum yine. Hep aynı şeyler. Oo! O ebesinin fizandan çekti. Oh oh. Oğlum dur şeye yapıştım lan. Na. Öl lan sen.
Lan! Kanka ayıp.
Ha sen tam oradan çıkarken seni çekiyorum ya çok güzel oluyor ya. Zing. Şerefsiz işte. Oğlum onlar da patlat botlarda. Ben de niye patlatıyorsun ana? Hadi bak ta neredeyim? En arkadayım bak. Göreceğim seni geçeceğim kanka. Aziz.
Heh.
Geri git biraz koçum.
Terbiyesiz seni gidi terbiyesiz.
Tamam anne. Gel lan hadi gel.
Çekeceğim lan.
<laughs> Ana adam çekmemi bekliyor. Ana. Ana.
Bak işte bunu bekliyordum senden. Aa!
Aziz mi alacak ben mi alacağım? Aziz'in map'inde Aziz'i hiç 3-0 yenmemiştim ve bu videoda. Hadi gel hadi acıdım. Aziz son hakkında kullandın kanka, artık sana acımak yok.
Kanka orayı sarı yere tutulmuyor ama haksızlık.
Ağlama.
Evet arkadaşlar. Kazandık en azından bir kez gene.
Kanka bir de son kez benim map'te oynayak mı?
Kanka ama video uzuyor.
Son el.
Evet arkadaşlar son el. Onun için. Yenecek zaten biliyoruz. Onu almak için oraya atladım biliyor musun? Yeah, ben yiyen kanka.
Abi yanlış.
Lan! Kanka botun yaptığını gördün mü?
Her zaman. Ha?
Botun yaptığını.
Yok kanka.
Kanka arkadaşlar işte botlar da böyle.
İtlik mi yaptı kanka?
Kanka o köşede çekti lan bildiğin. Al kanka. Kanka adama kapıyı açıyoruz. Çeker misin beni kanka?
Sen çekeceğim mi kanka? Öldüm bir kere. O kafam.
Vıjj.
Vıy.
Vıjj.
Oh combo yaptı Aziz. Hem de bomba combo. Her zaman ben PewDiePie. Tamam.
Kanka acı bana.
Kanka bir de bunun render'ı var. Senin yüzünden hep bunlar. Kanka hiçbir denk gelmemesi de güzel oldu. Arkadaşlar inşallah bugün yetişir.
Ama bu selfish bitch.
Kanka. Kanka en azından 3'e 0 yenildi. <laughs> Evet arkadaşlar adamım hep her türlü yeniyor işte. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Murat'ın kanalı da aşağıda var, açıklama kısmında her videoda koyuyorum. Yeniden izlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere. Bay bay.